Ama ben Ankara'da yaşıyorum ya, kesin olur yani. Mutlaka bir aksilik. Çıkarken çok başka...
Mega Birlik Medya CEO'su Mehmet Emin Güzbey'in sorusunu samimiyetle dinleyen ve mikrofonu kendisi uzatan Elif Akkuş böyle cevap verdi.
Bize gelen konukları yurt dışından gelmiş olan Suriyeli, Irak, Afgan ve diğer gelenleri geri göndermek istiyorlar. İşte iktidara geldiğimiz zaman onları hemen göndereceğiz diyorlar. Gerçekten onlar oraya gitme ortamları var mı orada? Gittikleri zaman başlarına ne gelebilir? Siz bunu birebir biliyorsunuz. Bir de şimdi Fatih Bey söyledi. Sadece televizyonda seyretmek demek ki birilerine yetmiyor. Bunu siz bu liderlere, bu ilgililere bizzat birebir giderek anlatmayı hiç düşündünüz mü?
Türkiye'nin zaten Suriye'de çok ciddi bir çalışması var. Yani orada binalar yapılıyor vesaire ve Suriyelilerin tekrar kendi ülkelerinde yaşaması için. Bu zamanlama biraz tuhaftı. Siyasi bir şeye hiç girmek istemiyorum bile. İnsani boyutundan bahsediyorum şu anda. Gerçekten yaşayabilecek olanlar da var Suriye'de. Ama çok büyük bir kesim var. O işte acının hani tarifi yoktur, sessizleştirir. Çocukları ölmüş kadınlar, annesiz babasız kalmış çocuklar. Ya bu insanlara ya hangi ülke vatandaşı olursa olsun ne söyleyebilirsiniz ki? Ancak kucak açabilirsiniz. Yani o insanların şeyi çok farklı, yaşadıkları acılar çok farklı.
Birçok katılımcı söz aldı. Akkuş tek tek herkesin sorusunu yanıtladı.
Gençler soru sorsun ya. Yani onları böyle soru soramayacak, çekinecek, utanmaktan korkacak bir noktaya getirmeyin. Yani anne babalar için söylüyorum. Benim çocuğum yok. Ben ancak işte bu kadar savaşa gitti. Bir köpeğim var yani. O yüzden iş sizde. Soru sorsunlar. Sorsunlar ya. Ya utanmaktan çekinmesinler. İstedikleri soruları sorsunlar. İstediklerini söylesinler. Saçma da olsa böyle böyle ilerliyor çünkü.
Şöyle benim iki sorum olacak. Birincisi, İsrail'e gittiğinizde hiç işkence, dayak yediniz mi merak ediyorum. Hapishaneye düştünüz mü merak ediyorum. İkincisi de yaptığınız bir haberle hiçbir değişime neden oldunuz mu? Bir kampanyaya sebep oldunuz mu? Birine dokundu mu yaptığınız haber gibi bir şey de merak ediyorum.
İsrail'de işkence gördüm, dayak yedim, sorgulandım ve hapse düştüm. Evet, yani hayatımda bir hapishane geçmişimde var gerçekten. Yani çok tatlı olmasa da. Ama şu anda dönüp baktığım zaman mesela ben mi yaşadım diyorum. Ama sonuçta göze alıyorsunuz. Yani bu mesleğe girdiğinizde her şeyi göze, ölümü bile göze alıyorsunuz. Ama sağ çıkabilmek başarı zaten orada.
Ailenize yeterli vakit ayırabiliyor musunuz?
Hayır. <laughs> Özetle hayır. Yani şöyle, ben bu işe girdiğimde yani ailemin, sevdiklerimin yanlarında olamayacağımı zaten biliyordum. Yani benim annem hasta, dönüyorum, babam hasta, öyle bir şey yok. Az önce anlattım. Yani babamın öleceğini biliyordum.
Belki ben görmeden de ölebilirdi. Ama bu bir iş disiplini. Benim iş disiplinimde öncelik iş.